Merhaba, uluslararası standartları yakalamış, yeniliklere açık, yaşam boyu öğrenmeyi felsefe edinmiş, eğitim ve araştırma projeleri yapabilen, yeni eğitim teknolojilerini kullanabilen, yaratıcı, etik ve milli değerleri gelişmiş sosyal bilgiler öğretmenleri yetiştirmeyi amaçlayan Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitim Bölümü bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz eğitim öğretim yılında kurulmuştur. Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitim Bölümü, devlet okullarında ve özel okullarda istihdam edilmek amacıyla sosyal bilgiler öğretmenleri yetiştirmektedir. Öğrenci kontenjanımız altmış olup, öğrencilerimiz eğitimleri boyunca zorunlu alan bilgisi, öğretmenlik meslek bilgisi, genel kültür ve uygulama dersleri almaktadırlar. Uygulamalı dersler Eğitim Fakültesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirilmektedir. Bölümümüz dört profesör, üç doçent, bir doktor öğretim üyesi, iki öğretim görevlisi ve üç araştırma görevlisi doktor ile hizmet vermektedir. Programımızda öğrencinin asgari iki yüz kırk A K T S kredisini sağlaması ve genel not ortalamasının dört üzerinden en az iki olması gerekmektedir.